Günaydın arkadaşlar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz demiş. Evet, sohbet muhabbet Mesut Hoca'yla. Evet hocam, nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın kızım?
İyiyim hocam, sağ olun. Hocam maşallah bugün yine çok yakışıklısınız. Maşallah maşallah.
Teşekkür ederim.
Evet, bir tanecik sevgili aşkım.
Hı hı.
Dünya yakışıklısı hocamla sohbetimize başlıyoruz inşallah.
Hı hı. Çocuğu da benim. Hı.
<laughs> Çocuğu da o.
Oh. Dilim.
Evet hocam, bugün benim doğum günüm.
İyi ki doğdun kızım.
<laughs> Sağ olun. Hocam 26'ya elveda 30, aman 37 nereden çıktı? <laughs> 27'ye merhaba diyoruz hocam.
Anne. Küçük dilimi ısırdım.
Evet.
Küçük dilimi.
Hocam neler hissediyorsunuz? Bu yaştan benden bu yaşımda beklentiniz nelerdir?
Ya sen zaten şimdi bu yaşını bir 10 yıl daha ileriden yaşadığın için
Aa, teşekkür ederim. Olgun demek istiyorsunuz yani bana.
biraz geçmişten mi yaşasan diyorum.
Yani biraz daha çocuksu mu davranayım yaşıma göre?
Baba.
<laughs>
Baba sakın arabayı değiştirme. Benzin ne olur? Değiştirme.
Tamam biraz.
Benim de bu yıldan tek beklentim klasik. Sağlık, mutluluk, huzur.
Evet, sağlık, mutluluk, huzur. İyi ki doğdun anne.
Teşekkür ederim annem. Bebeğim. Kurban olurum ben sana. Sabah bana bir sarıldı, bir öptü, bir gülücükler böyle doğum günümü kutluyor. Seni çok seviyorum.
Ben de.
Evet, videomuzu beğendiyseniz
Evet, like atmayı unutmayın.
like.
Like atmayı unutmayın.
<laughs>